İyi akşamlar Sağlık Arenası izleyicileri. Bir programımıza daha hoş geldiniz. Evet, bugünkü konuğumuz Ege Üniversitesi Tülay Aktaş Hastanesi de görevli tıbbi onkoloji uzmanı doçent doktor Canfeza Sezgin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Evet, bugün kanseri konuşacağız. Sakın bizden ayrılmayın diyoruz. Çağın hastalığı A'dan Z'ye kanserle ilgili neden oluşuyor, tedavisi, kanserde bitkisel tedavi, bunların hepsini konuşacağız. İyileşen hastaların MR ve tomografi görüntülerine bakacağız. Nasıl iyileştiklerine. Bizden ayrılmayın diyoruz. Hocam hemen konu çok önemli. Sormak istiyorum. Biz Türkiye'de kanser tedavisinde neredeyiz?
Evet. Şimdi tabii bizim yaşımız nispeten genç sayılır ama Türkiye'de kanser tedavilerine baktığımızda da bizim onkolojiye 97 yıllarında başladığımızdan bu yana 15 yıl geçti ve bu gelişmeleri birebir yaşadık aslında. 15 yıl öncesine baktığım zaman 2, 3, 4 belki de 5 tane kanser ilacı varken şimdi 50'den fazla, hatta 100'e yakın kanser ilacı var. Tedaviler çok çok farklılaştı. Eskiden etkili olabilecek birkaç şema varken şimdi inanılmaz derecede farklı bir tedavi seçenekleri var, ilaç seçenekleri var. Bizim kanserde daha önceden aylarla ifade edebildiğimiz yaşam sürelerini ileri evreler için söylüyorum. Erken evreler ayrı, onların iyileşme şansı daha fazla. İleri evre kanserlerde de yıllarca yaşama şansı oranımız yükseldi, bayağı bir yükseldi. O nedenle geçmişe baktığımızda, 15 yıl önceye baktığımızda aslında çok ciddi yollar kat ettiğimizi düşünüyorum. Birçok meslektaşım da bunu gözlemliyor. Şimdi ben de dünyada kanser trendinde neler oluyor diye baktığımızda da dünyada da aynı şekilde kanser hastaların yaşam sürelerinde yukarıya doğru bir aslında tırmanma var. Tabii önümüzdeki yıllarda bu daha da artacak. Biraz yavaş da olsa yukarı doğru her yıl biraz daha bir milim bir milim daha ama ciddi kazanımlar elde ediyoruz. Örnek 15 yıl önce bir kalın bağırsak kanseri ortalama 7-8 ay yaşıyorsa ileri evre kalın bağırsak, yani başka organa sıçramış.
Hı hı. Hı hı.
Şu an artık 2-2,5 yıl hedefliyoruz. Daha da üstüne çıkıyor. 5 yıl yaşayan hastalar var. En basit örneğini ondan verebilirim. Dünyada tabii kanserli hastaların yaşam süreleri uzarken yavaş yavaş kanserli görülen kanserlerde de biraz değişiklikler oluyor.
Nasıl yani hocam?
Mesela sigara tüketiminin azalmasına bağlı ülkemizde de önümüzdeki 5 yıllık süreçte bu görülecek. Ama gelişmiş ülkelerde sigara tüketiminin azalmasına bağlı akciğer kanseri, kalın bağırsak kanseri, meme kanseri gibi kanserlerde, prostat kanseri gibi kanserlerde yavaş yavaş aşağıya doğru bir inme var. Mesela son 10 yıllık süreçte %1,5 biraz da olsa bir aşağıya doğru, artık o yukarı trend kırıldı, aşağı indi. Bizim de ülkemizde bu sigara karşıtı kampanya ile birlikte bu trend aşağı dönecek ama önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Ama artan kanserler var önümüzdeki dönem için.
Onlar neler hocam?
Karaciğer kanserleri, pankreas kanserleri ki bunları kolesterol, alkol kullanımıyla hepatit B, hepatit C gibi mikrobik hastalıklarla ilişkili. Onlarda biraz artış var. Yine baş boyun kanserlerinde biraz artış var. Baş boyun kanserlerinde de hemen parantez açalım. HPV virüsü dediğimiz kadınlarda rahim ağzı kanseriyle ilişkili, erkeklerde ve kadınlarda ise baş boyun kanserleriyle ilişkili, HPV virüsle ilişkili baş boyun kanserlerinde artış var. Bu da önümüzdeki yıllarda bazı kanserlere karşı daha geniş savaşma mekanizmalarını getirecek. Mesela HPV aşıları özellikle genç kız ve genç erkek çocukları, küçük erkek çocukları için öneriliyor.
Hı hı hı.
Önümüzdeki yıllarda Türkiye'de de herhalde biraz daha bunlar rutin kullanıma girecek.
Hı hı. Peki hocam, kanser çaresiz bir hastalık mı?
Kanser çaresiz bir hastalık değil. Yani şöyle söyleyeyim, biz artık hastalarımızla veya yakınlarıyla oturduğu zaman tabii ki bazı istatistiki bilgiler verebiliyoruz. Mesela siz trafiğe veya biz trafiğe çıktığımız zaman kaza geçirip ölüm riskimiz şu binde şu kadar. Bu istatistiki bilgidir. Biz bu istatistiki bilginin başımıza geleceği korkusuyla yaşamıyoruz. Hayatımıza devam ediyoruz. Biz de hastalarımız geldiği zaman tabii ki yasal olarak onlara belli istatistiki bilgileri vermekle yükümlüyüz. Burada o bilgi sadece bilinecek. Ben insanların o bilgiye takılmamalarını, hayatlarını pozitif, iyileşeceklerine inanarak geçirmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi daha önceden aylarla ölçülen şimdi yıllarla ölçülüyor artık. Ve hastalar inanılmaz derecede çok uzun süre yaşayan hastalar var. Bugün ben bir hafızamı zorladım. Acaba en uzun takip ettiğim ileri evre kanser hastası, meme kanseri 15. yılında. Teyzeciğim hala da tek başına gelip gidebiliyor.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir şey bu ve hani daha çok sayıda hasta var.
Maşallah.
Onlardan da biraz sonra bahsedeceğim.
Bakacağız. Peki hocam, kanser tedavisinde bu son dönemde akıllı ilaçlardan bahsediliyor.
Tabii.
Bu konudan biraz bahsedebilir miyiz? Bu akıllı ilaç her kanser türünde uygulanabiliyor mu?
Şimdi tabii şöyle. Her kanserde akıllı ilaç tedavisi yok. Ama her kanser akıllı ilaç tedavisinin hedefinde şu an. İlaç geliştirmeleri yapılıyor. Akıllı ilaç nedir?
Normal sağlıklı hücrelerden daha çok kanser hücrelerini hedefleyip onların çoğalmalarını engelleyen, durduran ve ölmelerini sağlayan ilaç grubudur.
Hı hı.
Tabi bu ilaç grubunda normal hücrelere de kemoterapi kadar olmasa bile az bir miktar yan etki olabiliyor. Ama kemoterapideki yan etkiler akıllı ilaç tedavisi dediğimiz grupta pek yaşanmıyor. Hangi kanserlerde şu an kullanabiliyoruz? Şu an biz tıbbi onkolog olarak gerçekten daha şanslı durumdayız aslında ülkemizde. Birçok ilaca bakanlığımız ücretsiz erişim imkanını sağlıyor. Akciğer kanserlerinde ki özellikle sigara içmemişlerde, sigara içilmemesini de öneriyoruz insanlar ama sigara içilmemesinin de şöyle bir katkısı var. Akciğer kanserinde sigara içmeyenlerde akıllı ilaç tedavisinin hedefi daha iyi çalışıyor. Kalın bağırsak kanserlerinde akıllı ilaç tedavi seçeneklerimiz var. Kadınları ilgilendiren meme kanserlerinde akıllı ilaç tedavilerini biz çok uzun 12-13 yıldır kullanıyoruz ve çok da en başarılı olduğu gruplardan birisidir. Böbrek kanserlerinde, melanom dediğimiz saldırgan cilt kanserlerinde, yumuşak doku kanserlerinde ve daha birçok tiroid kanserlerinde, baş boyun kanserlerinde, karaciğer kanserlerinde elimizde şu an kullanabildiğimiz akıllı ilaçlar var. Şimdi bir de şöyle bir kolaylığımız var. Diyelim yurt dışında çok iyi araştırmalar çıktı ve yeni gelecek vadeden ilaçlar çıktı. Eğer hastamız ona uygunsa biz bu seçeneği de Sağlık Bakanlığı'nın izniyle ücretsiz olarak tedarik edebilmekteyiz. Ama uygun bir hasta profili çiziyorsa o sonuçlara göre. Yani bizim şu an elimiz gerçekten kuvvetli. Daha önceden 3-5 olan ilaç sayısı dediğim gibi artık ciddi anlamda arttı ve biraz daha kişiselleştirilmiş, bireyselleştirilmiş kanser tedavisine doğru gidiyoruz şu an yaptığımız işte.
Hı hı. Ve hani hasta açısından en önemlisi de bakanlık bunları ödüyor.
Tabii birçok ilacı ödüyor ve aslında bizim ülkemizde kanser hastaları için çok çok şanslı olduklarını düşünüyorum.
Evet. Hocam şimdi benim de çok merak ettiğim bir konu var. Bu bıçak değdiği zaman ya da işte biyopsi yapıldığı zaman, örnek alındığı zaman kanser yayılır. Aman hani bıçak değmesin gibi bir inanış var. Bu doğru mu hocam?
Evet. Şimdi şöyle, kanserin hemen ben çok basit, anlaşılır bir şekilde kanser 2-3 milimetre çapa ulaştığı zaman damarlanma dediğimiz kendini beslemek için yeni damarlar oluşturur. Bu damarlanma olayı başladıktan sonra kanserin bu yeni oluşan damarlar içine kaçıp, hücrelerin kaçıp başka organlara yerleşme riski vardır. Çok düşüktür bu risk, 2-3 milimetre. Çap büyüdükçe bu risk artar. Bıçak değdi, kanser yayıldı diye genelde öyle bir şey yok. Yani halkın burada yanlış bir bilgilendirilmemesi lazım.
Eğer biz saptanabilir kanser boyutu 1 santim çapta olduğunu düşünürsek zaten bu hastalarda düşük de olsa bir miktar sıçrama riskinin olduğunu bileceğiz. Ama 1 santim çapta bile hastaların büyük bir çoğunluğu, neredeyse tamamına yakını zaten kurtuluyor ameliyatla. Burada bir bölümünde ameliyat olsa dahi, ki çoğunu biz 1 santimden daha büyükken saptayabiliyoruz. Ameliyat olsa dahi hücreler dolaşımda bulunabiliyor veya mikroskobik olarak başka organlarda bulunabiliyor. Şu an ileri teknikler hariç biz onları tespit edemiyoruz. Bu nedenle bu hastalar ne kadar beklerlerse kitle o kadar büyüyecek, sıçrama riskleri o kadar artacak.
Artacak.
Eğer bir hasta gerçekten cerrahi olarak kanseri tamamen çıkarılabilecekse vakit kaybetmeden ameliyat olmalıdır. Şimdi yeni bir makale yayınlandı geçtiğimiz bir hafta içerisinde. Meme kanseri nedeniyle tanı konan hastaları inceliyorlar, iki gruba ayırıyorlar. Meme kanserinin biyopsiyle tanısı konduktan sonra tedavi başlamasına kadar geçen süre 60 günü aşıyorsa tedavi başarısı daha kötü ve ölüm riski daha fazla.
Hı hı.
60 günden daha kısaysa tedavi başarısı daha fazla. İnsanlar tabii ki bu konuda deneyimli tıbbi onkoloji, yani cerrah ameliyat önerdi diyelim, tıbbi onkoloji uzmandan da görüş alabilirler. Yani bir uzman görüşü de alabilirler. Bizim ülkemizde şu an tıbbi onkologlar sayısı az da olsa en kaliteli hekim gruplarından birisini oluşturuyor. Bütün hekimlerimiz kalitelidir ama tıbbi onkologlar hem dahiliye uzmanıdır hem tıbbi onkoloji uzmanıdır. O nedenle onlara da danışabilirler. Hastalar tanı konduktan sonra tedaviye kadar geçen sürede ne kadar sağda solda dolaşırlarsa, ben ona hemen Türkiye'de komşunun şeyi, akıl verme veya fikir verme şeyi çok olabilir. Bazı komşular veya bazı internet mecraları hastaların daha kısa yaşamalarına ve daha tedavi sonuçlarının daha kötü olmasına neden olur. Eğer ne kadar kısa sürede giderseniz doktora, primer tedavinizi ne kadar kısa sürede başlarsanız o kadar iyi olur. Kanserle ilgili o kadar ilginç bulgular var ki tedavi olduğunuz merkez bile sizin yaşam sürenizi etkiliyor. Net. Ameliyat olduğunuz cerrahin yeteneği, verilen merkezde tıbbi onkoloji merkezinde tedavilerin uygunluğu. Şu an ama Türkiye tıbbi onkoloji açısından çok şanslı. Yani daha standart birçok Avrupa ülkesinden daha iyi konumdayız. Net bir şekilde onu ifade edeyim.
Hı hı hı. Çok güzel. Hocam siz tıbbi onkoloji uzmanısınız. Aynı zamanda fitoterapi yani bitkisel tedavi uzmanısınız.
Bu kendi uyguladığınız tedavilerde her iki uzmanlığınızı kullanıyor musunuz?
Tabii. Şimdi biz tabii kanser hastaların genelde tanı konduktan sonra birçok hastanın yaşamı süresince takibini yapıyoruz. Burada tabii kanser dışında birçok olaylarla karşılaşabiliyoruz. Hastalarımızda tansiyon olsun, şeker olsun, kemik erimesi olsun, kalp damar hastalığı olsun, kolesterol yüksekliği, bunların takiplerini yapıyoruz. Burada biz dahiliyeciliğimizi konuşturuyoruz. Kanser uzmanlığımızı zaten primer hastalığın tedavisi ve takibinde konuşturuyoruz. Fitoterapi ayrı bir olay. Fitoterapide de tıbbi etkinliği, sağlık için tıbbi etkinliği bilinen, güvenliği bilinen, yan etkileri bilinen, günlük dozları olan, o aktardır, yok lokmandır, şunların bunların değil.
Hı hı.
Yani tıbbi olarak dozları olan ve hangi hastalıkta nasıl kullanılacağının belli bir kaidelerinin bulunduğu bir bilim dalıdır fitoterapi. Ben bu konuda eğitim aldığım için uygun hastalara, her hastaya değil, uygun hastalara tamamlayıcı, onu da mutlaka belirtiyorum, bilimsel ilaç tedavilerin yanında yine bilimsel tamamlayıcı doğal bitkisel tedavileri ekliyorum ve buradaki amacımız hastanın sadece tıbbi tedavisinin yanı sıra, ilaç tedavisinin yanı sıra doğadan gelebilecek, geleneksel tıptan gelebilecek yararlı, faydalı bölümleri de hastanın tedavisine entegre ediyoruz. Ve bizim için de, yani benim açımdan da çok çok sonuçlar açısından çok tatmin edici ve yani çok çok severek de yaptığım bir dal oldu.